Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir şey yapacağım. Arkadaşlar, Adopt Me yeni paylaşımları attı ve çoğu kişinin görmediği bir ayrıntı var burada. Ben o ayrıntıyı gördüm ve size onu göstereceğim ve onun hakkında konuşacağız. Evet arkadaşlar, bir sürü bir sürü bir sürü gönderisi var Adopt Me'nin. Bizim ilgimizi çeken gönderiler. Son e, bir tane gönderi var, onu size göstereceğim ama en son gönderileri de size bir göstereyim görmemişseniz. Sesi var mı? Sesi var. Hemen kısalım sesini. Burada Neon Guardian Nine'ı görüyorsunuz. Mükemmel gözükmüyor mu ya? Kampa bakın. Wow wow wow. Bayağı güzel. Burada bu arada oylama bir şey var. Bunu da şimdi size hatırlatmış olayım. Geliyorsunuz buradan. Ee, bir tane e, oyun var. O oyunda farklı bir videoda gösteririm. Oy yapıyorsunuz. Ee, bir tane pin gibi bir şey kazanıyorsunuz. İşte ayrıntı burada. Görebiliyor musunuz şu an? Bakın arkadaşlar. Burada Queen Bee duruyor değil mi? Evet. Peki ya burada ne duruyor? <laughs> Bu nasıl bir bina arkadaşlar? Ocean Egg güncellemesinin bir ayrıntısı. Çok iyi değil mi? Görmediyseniz şurada hemen şöyle bir göstereyim. Böyle bir bina içine girebilecek miyiz acaba? Çok merak merak çok merak ediyorum. Görüyorsunuz bayağı güzel değil mi ya? Durun durun durun, hemen biraz daha yaklaştırmak istiyorum. E, kapısı nerede acaba ya arkadaşlar? Daha bir sürü şey olacak da belki burası süs gibi bir yer olabilir. Aha, kapısı burada, evet evet. Bakın şu tahta yerlerden giriyoruz. Hmm, şöyle tahta yerler var ya, oradan gelip giriyoruz içeriye. Orada Ocean Egg satılacak diye düşünüyorum. Ya mükemmel bir güncelleme olacak ya arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekleniyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum. Altına bir açıklama yapmamış. Arı bir de göz işareti koymuş. Yani görüyorsunuz yeni Ocean Egg Update acaba ne zaman gelecek? Arkadaşlar bir tane YouTuber bir video atmıştı. Şimdi onu göstereceğim size. Buradan diyor ki işte böyle konuşuyor konuşuyor. Oraları siz bir boş verin. Önemli olan değil, bakın. Görüyorsunuz. <laughs> İşte burada gösteriyor. New building, yeni yapı ve burada da Ocean Egg olacak. Hemen birazcık geriye saralım. Şimdi göstersin tekrardan. Ok geliyor. New building. Mükemmel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tam burada böyle bayağı güzel gözüküyor. Acaba iki katlı mı bir katlı mı? Bence bir katlı olacağını düşünüyorum. Yukarıda oklar falan var. Bir iyice çevreye bakalım diyeceğim. Ee, çevrede pek fazla bir gelişme yok arkadaşlar. Görüyorsunuz pek bir şey yok. Ama sanki bir şey dikkatimi çekti benim.
Hmm, şurada bir şey mi var ya? Ben yanlış mı görüyorum? Adopt Me'nin kendi e, paylaşımından bir bakarız oraya da. Ha, tekne gibi bir şey mi var? Yani değişik. Aa evet, o da gösterdi. Evet, o da göster. Tekne mi o? O ne Allah Allah? Arkadaşlar yeni map mi geliyor yoksa? Durun durun. Çok garip şeyler olacak. Arkadaşlar biraz daha dikkatli bakacağım, ondan sonra daha dikkatli şeyler olacak. Bakın tam şu havuzda olacakmış. Havuzda bir şey var. Belki oraya biniyoruz ve oradan e, bir anda Ocean Egg haritasına giriyoruz. Düşünsenize. Böyle her yer suyla kaplı falan. Wow. Wow, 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 wow. Orada bir şey mi var? Okla göstermiş yok. Orada normal şey gösteriyor. Ee, hemen devam edelim. Bu böyle böyle diyor işte falan filan. Aha da vay canına. <laughs> Düşünsenize böyle bir haritaya geliyoruz ve balıklar var. Ay balıklar var. Çok güzel değil mi? Ahtapot var. Ay ahtapot diyorum. Başka bir şey ve Ocean Egg resmi geliyor. Shark. Evet, bunlar gelebilen petler. Octopus. Seahorse gerçekten çok güzel olur bu petler. Seal. Burada başka petler var. Balina falan da var. Mükemmel değil mi arkadaşlar? Ay başka bir şey açtık. <laughs> Evet, tekrardan Adopt Me'nin gönderi bölümüne geldim. Bakın. Ha köprü var. Ha köprü, orada ne olacak? Çin evi kapatıyor orayı. Arkadaşlar orada tekne falan var büyük ihtimal. İnanamıyorum, çok güzel olacak. Baksanıza köprü var orada bir tane. Demin tam net görünmüştü. Ha bakın. Bakın köprü. Köprü köprü ya. Köprü gibi gözüküyor da oradan, çok güzel. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum güncellemeyi. Yani çok güzel olacak diye düşünüyorum. Arkadaşlar düşünsenize Adopt Me böyle sular altında, çok değişik olmaz mıydı? <laughs> Bir tane oyun buldum ama çok değişik arkadaşlar. Adopt Me sular altında. Baya değişik olurdu. Bak böyle yüzüyorsunuz falan. Yani böyle bir şey olacağını pek düşünmüyorum ama yani bilmiyorum. Ya belki bir tane sandalla falan gidebiliriz ama değişik yani, çok değişik. Böyle bir şey olacağını pek düşünmüyorum. Olsa çok garip olur değil mi? Baksanıza Adopt Me suların altında böyle her yer su olmuş var ya. Çok garip. <laughs> Birazcık da harita inceleyelim mesela. Geziyoruz böyle. Evet, burada bizim normal haritamız var. Şöyle gezelim. <laughs> Çok değişik ya arkadaşlar. Böyle bütün bütün harita sular altında. Ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum ama acaba nasıl bir etkinlik de gelecek onu da çok merak ediyorum. Yani bayağı değişik.
E gelirse de nasıl bir etkinlikte gelecek? Belki yine sular altında bir harita olabilir ama bu kadar da olacağını pek düşün, düşünmüyorum. Şöyle geziyorsunuz falan filan. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>